Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. 18. yüzyıl ya da diğer bir tanımıyla gerileme döneminde. Bu dönem biliyorsunuz artık Avrupa'nın yakından takip edilmeye başlandığı bir dönemdir. Bu yönüyle ıslahatların çok yoğun olduğu bir dönemdir. Bir öncekinde duraklama dönemindeki önemli siyasi gelişmelerden bahsettim. Bu dönemde de önemli tabii ki de siyasi gelişmeler var ama bu döneme daha çok tabii ki de damgasını ne vurmuştur? Islahatlar vurmuştur. Bu yönüyle ıslahatları bir incelemek istiyorum. İnşallah yine nokta atışı bilgiler verip sınavda buradan da soru kaçırmamanızı sağlamaya çalışacağım arkadaşlar. Ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden bu dönemin en önemli olayı olan hangi olayla başlayalım? Lale Devri. 1718'de 3. Ahmet dönemi. 1718'de biz bir anlaşma yaptık. Anlaşmanın adı ne? Pasarofça Anlaşması. Şimdi bu Pasarofça Anlaşması ile beraber biz artık bir şeyin farkına çok net vardık. Avrupa birçok alanda bizden çok ileride. Ne yapalım? O zaman Avrupa'yı artık yakından takip edip Avrupa'ya yetişip Avrupa ile ancak o şekilde baş edebiliriz düşüncesi bizde oluşmaya başladı. Pasarofça Anlaşması'yla yani 1718 ile beraber Avrupa'yı yani Batı'yı her konuda yakından takip etme artık düşüncesi bizde oluştu diyebiliriz. Tabii ama bu Lale Devri dediğimiz dönem 1718 ila 1730 yıllar arasını kapsayan yani 12 yıllık bir dönemi bize karşılaşıyor. Ve 1730'da hangi olayla bu dönem sona erdi dersek Patrona Halil isyanı diyeceğiz. Mesela bu dönemde biz ilk defa yüzümüzü nereye çevirmişiz? Batı'ya yani Avrupa'ya. Bu dönemin padişahı az önce de söylediğim gibi 3. Ahmet'tir. Dönemin sadrazamı önemli. Nevşehirli damat İbrahim Paşa'dır. Önemli. Dönemin şairi Nedim'dir. Yine edebiyatta filan mutlaka duymuşsunuzdur Nedim. Dönemin nakkaşı yani minyatür ustası, minyatürcüsü kim derseniz Levni. Bunun çok kıymetli bir eseri var. Surname. Surname. Bu sünnet törenlerinin resmedildiği bir şeydir. Peki hocam nakkaş yani minyatür sanatı neydi? İşte bu perspektifin olmadığı, olayların resmedildiği bir durumdur. Resim sanatıdır. Yani resim bizde o dönemlerde günah kabul edildiği için ne yapılmıştır? Bunun yerine minyatür tercih edilmiştir. İlk kez Avrupa'da geçici elçilikler açılmıştı. Neden geçici hocam? Giden 2 yıl kalıyor, 3 yıl kalıp geri geliyor. Yine baktığımızda burada biz neye bakacağız? Giden elçinin kısa bir süre sonra geri dönmesiyle beraber yanında neyle geliyor? Gördüğü, bildiği yerleri yazdığı sefaretname ile geri geliyor. Sefaretname. Şimdi seyahat edenler, seyyahlar seyahatname ile gelirler. Bunlar sefaretname ile geliyorlar.
Ve giden önemli elçimiz kim? 28 Mehmet Çelebi. Bunu çok da bilmenize gerek yok. Sadece şunu bilin. Giden en önemli elçimiz 28 Mehmet Çelebi. Nereye gitmiştir? Paris'e gitmiştir. Yine Sefaretname Osmanlı'nın batıya açılan ilk penceresidir. Yani biz ilk defa pencereyi açtık ve batıyı izlemeye başladık. Bu da bize neyle sağlandı? Sefaretname ile sağlandı diyeceğiz. İbrahim Müteferrika ve Mehmet Said Efendi bu dönemde yine neyi açtılar bize? Fatih'te ilk özel matbaayı açtılar diyeceğiz hocam. Tamam. Bunu da söylemiş oldu. Şunları önce bir temizleyeyim sonra. Şimdi bu matbaada basılan ilk eser ise Vankulu Lügatı'dır. İşte Yanyalı Vani Efendi tarafından basılıyor. Matbaa Avrupa'dan getirilen ilk teknik neyimiz kabul edilir? Yeniliğimiz, ilk teknik yeniliğimiz diyeceğiz. Yine bu matbaada müstensihler, yani eser çoğaltan kişiler. Müstensihler kitapları elle yazan kişilerdir. Bunlar işsiz kalmasınlar diye matbaada dini eserlerin basımına izin verilmeyecek. Yani matbaada dini eserler basılmayacak, amaç müstensihler işsiz kalmasınlar diye. Yine Tulumbacılar Ocağı bu dönemde yangınlar çok fazla olunca işte Yeniçerilerden oluşan bir itfaiye örgütü kuruldu. Biz bunu o zamanlar Tulumbacılar Ocağı dedik. Günümüzde de itfaiyedir. İlk defa Lale Devri'nde karşımıza çıkmış. Yine tercüme encümenliği kuruldu. Bazı Batı eserleri tercüme edildi. Hatta tercümesi yapılan ilk Batı eserimiz Aristo'nun Fizik adlı eseridir. Çok detay bir bilgidir ama hani bilgi olarak dursun. İlk kez çiçek aşısı bu dönemde nereden getirtildi? İran'dan. Mimaride de tabii ki dedim ya her konuda Batı'yı yakından takip ediyoruz. Mimaride de Batı tarzı bir üslup burada kullanılacak. İşte bu amaçla yapılan ilk sivil mimari eser Sadabat Kasrı'dır. Sadabat Kasrı'dır. 1722'de Paris'teki Fontainebleau Sarayı'ndan etkilenerek yaptık hocam. Şimdi YouTube'a, internete yazarsanız Fontainebleau Sarayı Paris'te çok kıymetli, çok güzel bir eser. Biz de onu örnek alarak Sadabat Kasrı'nı inşa etmişiz. Yine Batı tarzında işte 3. Ahmet Çeşmesi de yine bu dönemde yapıldığını görüyoruz. Artık bu dönemde biraz şeye dikkat ettik. Yani bir eser bırakacaksak, bir şey yapacaksak mutlaka Batı burada bizim için başucu rehberi şeklinde düşünebiliriz. Yine 1730'da Patron Halil İhsan ile Lale Devri ne oldu? Sona erdi. Lale Devri biraz böyle lüksün, şatafatın fazla olduğu bir dönemdi. Bu yönüyle artık tepkiyle karşılaşınca da en son isyanla bu dönem sona erdi. Bu Patron Halil İsyan ile 3. Ahmet tahttan indirildi. Yerine 1. Mahmut getirildi. Lale Devri'nde sadece İran ile ufak bir münakaşa, bir savaş olmuştur. Savaş noktasında, askeri noktada bir şeylerin çok olmadığı bir dönemdir. Lale Devri'nde askeri ıslahat bu amaçla yapılmamıştır da diyebiliriz.
Lale Devri'ni kelime olarak kullanan ilk kişi de Yahya Kemal'dir. Yahya Kemal Beyatlı bu döneme Lale Devri ismini veren isim babası dediğimiz kişidir. Lale Devri denmesindeki mantık da şudur. Avrupa'dan çok yoğun bir şekilde lale getirdiğimiz için diyeceğiz arkadaşlar. Lale Devri'ni bitirdik. Üçüncü Ahmet dönemi sona erdi. Üçüncü Ahmet patronu Halil İsyan ile tahttan indirildi. Yerine birinci Mahmut geldi. İlk kez Batı tarzına bak askeri. Çünkü Lale Devri'ndeki en büyük eksiğimiz neydi? Askeri alanında ıslahat yok. Bu dönemde de eksik olan tarafa yani askeri ıslahatlara kıymet verilmiştir. Yabancı uzmanlar bu dönemde Osmanlı'ya getirtilmiştir. Comte de Bonneval mesela bu amaçla getirilen önemli bir ismimizdir. Fransızların Belgrad Antlaşması'nda arabuluculuğundan dolayı Fransızlara verilen kapitülasyonlar sürekli hale getirmiştir. Şimdi bu Fransızlara verilen kapitülasyonların ilk defa verildiği dönem Kanuni Sultan Süleyman dönemidir. Fakat Kanuni Sultan Süleyman bu ıslahatları verirken bu kapitülasyonları verirken şöyle dedi. O dönemki Fransa'nın başındaki Fransuva'ya sen ya da benden birimiz ölürse anlaşma iptal. Zaman zaman bu anlaşma bu şekilde tekrar gündeme geldi. Tekrar iptal edildi. Tekrar geldi. Tekrar iptal edildi. Ama bu dönemde biz bir Osmanlı olarak hem Avusturya ile hem de Rusya ile bir savaş yapıyoruz. Savaş devam ederken Fransa arabulucu olmak istedi. Ve onun arabuluculuğu sayesinde bu devletlerle hangi anlaşmayı yaptık? Belgrad. Bize yaptığı bu jestten kaynaklı olarak daha öncesinde hep hükümdarların ömrüyle sınırlı kalan kapitülasyonlar bu olayla beraber sürekli hale getirildi. Yine bu dönemde 1748'de Barok tarzı Avrupa mimarisi ilk örneği olan Nur Osmaniye Camii'nin inşasına başlandı. Caminin inşasında Mimar Mustafa Ağa ve Simon Kalfa görev alacak ve 1. Mahmut'tan sonra başa geçen ve çok kısa süre tahtta kalan 3. Osman döneminde tamamlanıyor. Zaten adının Nuri Osmaniye olmasının mantığında da bu var. Çok detaylı bir bilgidir ama hani söylemiş oldum. Teknik askeri personel yetiştirmek için hendesehane kuruluyor. Ve hendesehane için Osmanlı'daki ilk teknik askeri okul diyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü Mustafa dönemi ilk defa Esam senetleri hazırlanmıştır. Fakat yürürlüğe girmiyor. Esam senetleri ne dersek kağıt paraya geçişin ilk aşaması kabul edilir. Ve bu bir aslında bir borçlanmadır. Ama kime borçlanma? Dıştan bir devlete değil, iç borçlanmadır. İçimizde bulunan zenginlerden borç para alıyoruz. Bunun karşısında da senet veriyoruz. Ama bu verdiğimiz senetler süreç içerisinde farklı farklı alanlarda kullanılınca sanki böyle bir kağıt para görevi görmeye başladı. Bu yönüyle esam senetleri için bu cümleyi ne yapabiliriz? Kurabiliriz.
Macar asıllı Baron de Dott sürat topçuları ocağını kurmuştur. Bir önceki dönemde 1. Mahmut döneminde hatırlıyorsanız Comte de Bonneval getirtildi. Bu yabancı uzman getirme işini sevdik ve Baron de Dott da yine aynı şekilde sürat topçuları ocağı için bir numaralı adamımız oldu ve getirttik. Koca Ragıp Paşa yine Cezayirli Gazi Hasan Paşa da bu döneme önemli sadrazamlardır diyebiliriz. Ama bunlar dediğim gibi yine detay kabul edilebilir. Burada Esam senetleri uygulandı. Çünkü bizim o sırada tam da o sırada bu Çeşme'de bizim donanmamız yakılmıştı. İşte bunu hızlıca tamir edebilmek için hemen kendi içimizden bir borçlanmaya gittik. Üçüncü Mustafa döneminde Esam senetleri hazırlanmış. Bu dönemde de yürürlüğe girecek. Deniz Mühendishanesi anlamına gelen Mühendishane-i Bahri Hümayun yine bu dönemde kuruluyor. Mühendishane-i Bahri Hümayun Deniz Mühendishanesi demektir. Yine bu Mühendishane-i Bahri Hümayun günümüzde İstanbul Teknik Üniversitesi'nde neyi kabul edilir? Temeli sayılır diyeceğiz. İstihkam Okulu açıldı. Levent Teşkilatı kuruluyor. Burada önemli olarak şu ulufe alım satımı ne olmuş? Yasaklanmış. Benim için önemli olabilir. Yine Yeniçeri sayımı yapıldı. Çünkü Yeniçerilerin artık bayağı bu dönemi bizi zorladığı bir dönem olacak. İşte onlarla esame yani kayıt defteri oluşturuldu ve onlara bir kimlik kartı verildi. Artık öyle her gelen maaş alamayacak. Yine yurt dışından bu getirtilen bazı zaman zaman kişiler vardı. Bunlara bir Müslüman olma şartı koyuyorduk. Buna son verdik. Böylelikle devşirmeye de ne vermiş olduk? Son vermiş olduk. Yine culus dağıtımı bu da önemli. Bizim için bu dönemde kaldırılmıştır. Culus Yeniçerilerin yani her taht değişikliğinde Yeniçerilerin ne alması? Maaş alması diyeceğiz. Son padişahımız 3. Selim dönemi. Şimdi burada inan baktığımızda radikal anlamda ıslahat yapmaya çalışan bir adamdır. Onun döneminde dünyada Fransız İhtilali yaşanıyor. Yaptığı birçok yani yaptığı yeniliklere bir isim vermiştir. Nizamı Cedid. Ne demek ki Nizamı Cedid dersek yeni düzen demektir. Hatta bu isimde yine bu isimde aynı isimde bir de ne kurmuştur? Batılı tarzda bir ordu kurmuştur. Neyi alternatif olarak kuruyor dersek o sırada Yeniçeri yok mu? Var. Yeniçeri alternatif olarak kuruyor. Hatta bunun gelirlerini, giderlerini karşılamak için de İrad-ı Cedid adında bir hazine de kuruyor. Yine Meşveret Meclisi bu dönemde kuruluyor. Islahatlar için rapor istiyor. Levent ile Selimiye kışlalarını yaptırıyor. Şimdi bir önceki padişah olan 3. Mustafa döneminde Mühendishane Abdülhamit dönemi, 1. Abdülhamit döneminde Mühendishane Bahri Hümayun, Deniz Mühendishanesi kurulmuştu. Bu dönemde de Mühendishane Berri Hümayun yani Kara Mühendishanesi kurulacak arkadaşlar. Devlet matbaası kuruldu. Lale Devri'nde yani 3. Ahmet döneminde özel matbaa kurulmuştu. Bu dönemde kurulan matbaa artık devletin bizzat kendi yaptığı bir matbaadır. Devlet matbaası.
Yerli malı teşvik edildi. Annesi Mihrişah Sultan için hangi saray inşa ettirmiştir? Beşiktaş'ta bulunan Yıldız Sarayı'nı. Fransa'dan subaylar getirtiliyor. Askeri ve teknik okullarda Fransızca resmi dil çok da önemli değil. Üçüncü Selim Suzi Dilara makamının da mucidi olarak kabul edilir. Şiir yazarken İlhami mahlasını ne yapmıştır? Kurmuştur. Londra'da şey, hatırlıyorsanız 3. Ahmet yani Lale Devri döneminde Avrupa'ya geçici elçilikler gönderilmişti. Bu dönemde daimi elçilikler gönderilecek ve bu daimi elçilik ilk defa giden yer Londra olacak. Giden adamımız da Yusuf Agah Efendi olacak. Bu dönemin sona ermesine neden olan isyan da Kabakçı Mustafa isyanı. Üçüncü Selim dönemi bu anlamda benim için kıymetli bir adamdır. Hani soru sorulma ihtimali çok olan bir yerdir. Şu Yıldız Sarayı'na bence dikkat edin. İlk daim elçiliğin Londra'da açıldığına ve bu adama dikkat edin, Yusuf Agah Efendi. Nizam-ı Cedid'e dikkat edin. Önemli. Bak bunları bileceksiniz. Üçüncü Selim'in Suzi Dilara makamına dikkat edin. Bunlar benim için önemli. Buradaki her şeyi bilmenizi istemiyorum ama belli şeyleri tabii ki de ne yapacağız hocam? Bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi ufak bir toparlama yaptım burada. Bunlardan da bir bahsedeyim. Bu dönemdeki önemli isyanlar, bundan bahsetmedim. Edirne olayı aslında 2. Mustafa'nın tahttan indirilip 3. Ahmet'in tahta çıktığı olaydır. Patrona Halil isyanı, 3. Ahmet tahttayken işte onu indiriyorlar. Lale Devri'ne de son veriyorlar. Bu adamı da tahttan indiriyorlar. Yerine 1. Mahmut geliyor. Kabakçı Mustafa isyanı da az önce söyledik. 3. Selim'in tahttan indirilip yerine 4. Mustafa gelecek. Sonra 4. Mustafa da gidecek. Yerine 2. Mahmut gelecek. Avrupa ile Osmanlı ilim dünyası arasındaki açığı fark eden ilk Osmanlı alimimiz Avrupalıların Hacı Kalfa, Hacı Halife diye bildikleri Katip Çelebi'dir arkadaşlar. Bunu da böyle bir bilgi olarak vermiş oldum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir olayımız var bizim. Ben burada biraz belki bilgileri fazla vermiş olurum ama benim üzerinde durduklarıma dikkat ederseniz yerinde bir durum olur. Sınava çok az kaldı. 4-5 gün bir zamanımız kaldı. Bu yönüyle bunu böyle öylesine bile dinlerseniz illa ki yani kafanızın bir köşesinde bir bilgi durur. Sınavda gördüğünüzde de mutlaka anımsarsınız. Bu yönüyle videoyu tam dinleyin. Öğrenmeye çabalamayın. Şu an çünkü çok kısa bir zaman. Bu zamanda öğrendiğiniz şeyler mutlaka beyninizin bir köşesinde yer alır, orada durur. Sınav esnasında karşınıza çıkan bir soru o bilgiyi mutlaka geri getirtir. Ve olaylara biraz böyle bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum ben. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Akşam inşallah yine size bir soru çözümü videosu çekip atmayı düşünüyorum. Belki sadece burayla ilgili de olabilir ya da genel bir soru çözümü de olabilir. O zaman ne yapıyoruz? Akşama soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, dikkatli çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.